Aa Enes ne oldu?
Yere düştü. Kolum çok acıyor.
Aa Enes'in kolu yaralanmış. Enes hemen kalk, kolunu tedavi edelim. Hemen yara bandı saralım buna.
Yaşasın geçti.
Evet bak yara bandı taktık geçti. Şimdi dikkat et tamam mı oynarken?
Of, özür dilerim Enes. Yanlışlıkla oldu.
Aa Enes ne oldu? Ay gerçekten de kızarmış, çok kötü olmuş.
Hemen yara bandı getirip sarayım.
Akif hemen yara bandını Enes'in alnına sarar mısın?
Yaşasın geçti, oyununa devam edebilir. Hadi Enes yarış yapalım. Yanağım kapıya çarptı. <laughs> Yanağım çok acıyor.
Ay Enes çok kötü çarpmışsın yanağını. Enes. Oğlum her tarafın harita gibi <laughs> oldu. Ne yapıyorsun sen? Sakar oldun galiba. Mehmet Akif yara bandı hazır mı?
Hazır.
Hemen saralım Enes'in yanağına geçsin.
Yaşasın acımıyor. Artık hiç acımıyor.
Ama dikkat et artık tamam mı? Başka bir yere çarpma. Enes, Mehmet Akif, bundan sonra dikkat edin tamam mı oyun oynarken? Hiçbir tarafınızı yaralamayın.
Bir daha zıplayıp oyun oynamayacağız. Hep dikkat edeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.